Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyi diyelim. İyi olalım canlar. Vallahi arkadaşlar 2 gündür video çekmiyorum çünkü çok rahatsızdım. O yüzden de çekmek istemedi. Daha hala da aynıyım ama yine de bugün 2 gün önceye bakarsan elhamdülillah iyiyim arkadaşlar. Hapla ilacıyla ayağa kalktık. Meyra'yı iyi ettik arkadaşlar. Biz hastalandık. Çıtlık söktüm arkadaşlar evde. Ondan sonra buraya da ekmek sulamaya diye geldiydim. Ekmek sulamaya geldiğimde de suyu bir baktım suya su sıcak. Enes'le ikimiz bir duş alırız burada. Ondan sonra ekmeğimizi de sularız. Bir de yumurta açlar. Annemin kalan yumurtası var arkadaşlar. Ondan sonra Meyra'yı da buraya çağırırız. Anam da yok ya arkadaşlar. Gerçekten de annesizlik de çok kötü. Şimdi olsaydı o. Geldik miydik sıcacık. Anam da ne etmiş bilmiyorum ki. O temizledik diye yok, bir de mutfağa bakın bakalım. Ha Enes bekledi. Evet canlar bu mutfağa götürmüş, mutfak dolabının içine koymuş ablam. Ya değilse tütecek, en iyisi böyle yansın. Da iyi bir şey. O da şittik ya kan veriyor. Bu biraz şey de kaldı Enes. Bir de şimdi gidin arkadaşlar ekmeğimizi sulayalım gelelim Enes'ine. Bu yanarken ev ısınsın. 5 dakikada da ekmeğimize bir su saçın. Şuraya koyayım yine de. Yazık kaldırmış bacım. Evleri silmiş süpürmüş. Gülnaz bacımın dediği el gider sel kalır. El gider kum, ha sil gider kum kalırdır ya Gülnaz bacım her zaman. Bacı bacıdır arkadaşlar. Sağ olsun sildi süpürdü o da gitti buraları. Yanar yerli kam Enes bu. Enes'te göreceğiniz arkadaşlar arkada böyle bir masum. Galiba bu da hastalanacak yine. Öyle bir şey yazık. Kendinden geçiyor. Kim ki? Hı, gel oğlum. Yana dursun sobamız. Biz gidelim gelelim şeyimize, ekmeğimizi de sulayalım. Dur dur. Evet arkadaşlar ekmeğimizi de sulayayım. Ters sulayayım arkadaşlar. Böyle içine suladım mıydım çok hamur oluyor. Ama böyle suladım mıydım akıp iniyor aşağıya doğru. Şapka gibi olduğundan dolayı. Ya vallahi Burgaz'dan geldim geleli yeni çıktım arkadaşlar dışarıya. Annem oraya geliyor.
Günler kısa, kış günü malum. Kaç oldu gam Enes? Bakıyor musun? Bu uzun sulayayım da eve götürelim de dondurucumuza atalım. Canımız istediği zaman çıkartırız. Biraz da çörek götürelim koyalım. Çörek de yok evde. Kamber'le babası da yine ava gittiler arkadaşlar onlar da. Biz Enes'le yalnız evde iki gün. Bakalım ne olacak. Merhaba. Emine yengemgildeymiş. Onlara patates pişiriyormuş. Yusuf da köpekleri var Yusuf'un arkadaşlar. Çobana gidip geldi. Onlara yemek götürdü. Götürmüş yani orada. Meyra da Emine yengemgile geçmiş. Yemek yapacağım. Patates istemiş. Emine yengem de onu pişirmiş. Şunu da sulayayım soğuk Enes. Ekmeğin güzelliğine kurban olurum. Nasıl iyi ekmeğim oldu ya. Yine şey diyor ya Hatice yenge, en iyi senin ekmeğin oldu Sevil abla hadi. Kurban olduğum anam getirmiş. Her şeyi hazırlamış arkadaşlar. Buraya koymuş. Şunu da şöyle örtüm. Şu sofrayı da giderken geri götürelim. Tamam mı benim? Evet arkadaşlar, ilerleyen zamanda görüşürüz tekrar. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi düllemeye geldik Enes'ine. Şöyle.
Dur bakayım anne. Dur bakayım anne. Tamam.
Oh, bismillah.
Sen nasıl iyi olmuş bari.
Biraz kuru olsun diye çok şey su saçtın mı şey oluyor.
Şey, aynı hamur gibi oluyor.
Yumuşak oluyor o da. Yapışıyor, he, hamur gibi oluyor. Mesela bu mesela şey ise onunla alışır.
He. Dur sayayım bakalım kaç tane koy yapmışsın. Bir.
Yaprak. Sayalım.
Bir.
Yusuf gelmiş arkadaşlar, acıktım hadi niye diyor. Biraz da alsın.
İki.
Sana şeyle ben de Enes.
Çıtı daha ona biraz evet.
Biraz da şey yapalım da alırız. Dürüm yapacağız ya.
3. Ne? 3 oldu.
Hı hı. Sen say işte. Hı.
Bu da gol gibi duruyor annene. Hani o da börek gibi olmuş ne? İşte.
Bu biraz yanmış ne?
4 mü dediydik?
Sacın karası gibi olmuş he.
4 mü oldu bundan? Tamam.
Hı hı. Fazla büyük olmasın. Şöyle dülledim mi?
5. Silah vurdular. 6.
Hı. O iyi alışmış.
7.
Biz bayağı şey diyecektik, ekmek sulayacaktık.
8.
Gidecektik. Baktık suyu sıcak görüncük. Sobayı da yakıncık, yumurtayı da görüncük. <laughs> Bugün de aynı misafir gelmiş gibi oldu.
8 oldu.
Annemin buraya.
Bak bu iyi anne.
He.
Bundan da 9 oluyor. 12 tane var anne burada.
Ne mi annem?
Hı hı.
Olsun ya. Şimdi biriksin.
Bak bu da 11.
He.
9, 11, 12 evet. 12 tane var.
Adem amca görse lambayı şaşırır. Annem geldi sana.
Bir tane şarkı var anne. İyi anne.
Ne anne?
Bir tane şarkı var.
Neymiş?
Giden tren geri. Neydi ki onun adı? Nasıl çalınıyordu? Söyleniyordu.
Vallahi bilmiyorum, sen bileceksin.
Ha. Giden geri dönmez diyor ya.
Döner la inşallah. Öyle deme ya.
Yo yani öyle bir şarkı var ya.
Suyumuzu da böyle koyalım. Oldu o zaman arkadaşlar, ilkene görüşürüz tekrardan.
Evet arkadaşlar. Yumurtalarımız haşlandı. Annem de eve gitti. Çıtlığı unutmuş. Yusuf'la ikimiz kaldık. Enes'le annem gittiler. Bana da sen çay demle, yumurtayı soy dedi. Biberi şeyi koy dedi. Sofrayı ser dedi. Biz geliyor dedi. İyi, ama ebem yok ya. Evi bayağı soğumuş arkadaşlar. Soba yakan yok. Ebem bayağı şey yaktı. Odun kömür yaktı. Bugün Yusuf'la kaynanam günün oraya gittik. Ondan sonra Yusuf davarlarına işte tokuları hapladı, ilaçladı Deniz abi. Ondan sonra onlar zaten yemek yapmışmış da ben de patates pişirdim. Bunu da yarınıza yendi. Ondan sonra da Ras halinde saman basıyormuşmuş. Onu da hallettiler, üstünü örttüler. Oradan da geldik. Allah, her gün aynı, her gün aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Sabah kalkıyorsun, akşam yatıyorsun yani. Zaten geceler uzun olur, gündüzler kısa olurmuş ya. Gündüzler acayip çabuk geçiyor. Dıt demeden akşam oluyor vallahi. Bu burada kalsın. Baba anneannemin şunu götürelim. Tuzunu alalım. Dur abi, şuradan da şu çay bardaklarını da hazırlayayım. Bunu da içine koyalım. Gidelim. Annem gelince görüşürüz arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar bizim çıtlığımız meşhur. Yazın pürünü yerik, kışında koklarını.
Ama mükemmel.
Gerçi Yusuf bilmiyor da yemiyor bile, sevmiyor.
İyi bölmüş tam şey.
Anne ona bak.
Yusuf şey koklu şu taraftan sök. Oralar şeyiyse sökme, sana zor olmasın.
Yok yok değil de çamur yapışıyor.
Arkadaşlar gerçekten Hümeyra hastaydı. Onun hastalığı da bana geçti galiba. Çok şey yedik. Çok şükür 2 gündür böyle iyiyim.
Boğaz ağrısı da her şeyden zor. Grip mi oldun diye soruyorlar da. Annem olsun ablam olsun grip değildim arkadaşlar. Sadece boğazım ağrıdı. Vücudumun her yeri böyle imne gibi vallahi battı. Bıçağı sokan çıkarın ya. Öyleydi. Sen elini değil mi oğlum? Ben işi derim. Sen at bana tek. Bir de ıslatırım bunu şimdi.
Öyle vur da dağılsın bari çamurlar Yusuf üstüne.
Kırılmasın.
Şöyle üstüne vurdun ha. Öyle vurdun mu bak görüyor musun?
Kırıldı ama.
Hayır kırılmaz.
Şura şura şöyle ucuyla oraya ha. Öyle vurdun mu?
Ben de yok ki. Gel.
İyi çamuran.
İnce bir de ya. Öyle çok kalın değil, ince diyorum.
Ne? Olsun kızım ince olsun tatlı ya. Acısı yok yani. Bak hele bunu nasıl büyümüş.
Tamam tamam. He.
Şimdi mamamla anşamamın tohumu kız bu da.
<laughs>
Canım mamalarım benim. Şurada var mı? Dur ama iyi canım.
Aha.
Bunu nasıl teyzem olsa yemenime de şey yapmadım top yine ya. Yine ne atıyordur bana.
Vay vay. <laughs>
İyi gıcırdamış ha. De yağmur yağdı ya böyle. İyi yağdı le yağmurda.
Yavaş kafasına ne dedim vurun ne? He?
Yağmur iyi yağdı diyorum Yusuf'a.
Vallahi akşam biz gittiğimizde atıştırıyordu. Sonrasını biz görmedik vallahi.
Nasıl yağmış vallahi.
Yani Yusuf gördüm bilmiyorum da. <laughs>
Senin çamur. Yok ki.
Ha, oradan şey var. Hep kıştırıyorlar Yusuf ya.
Neydi?
Azıcık uzaktan vuracağım.
Nasıl uzakta?
Şeye yakın vuruyorsun ya köklere. Şurada var mı ki?
Nasıl işte evet.
Şuraya bir atile Yusuf. Bunu bir atla da ayağım çamur olmasın şunu ha.
Nereye? Buna mı?
Evet. Bana doğru at da. Çok çamurmuş ha.
Aşırı çamur ya. Azıcık bu tarafa gel Yusuf. Biraz bana doğru gel.
Öyle.
Hı?
Ha oradan koy. Öbür tarafa doğru kaldır bana. Şimdi de şeydirler. İyi yer tarifi yapıyorsun derler.
<laughs>
Yusuf'la uğraştığımcık laf diyorlar ya.
Bir sen bana şöyle kureğinle bu tarafa at. Yazan yazmış ya zaten. Şurayı billemedin mi Yusuf? Şunu bak hele bille herhalde.
Şu mu?
Şu. Ha bana doğru at annem, oraya niye atıyorsun? Bana doğru.
Yok ki.
Vallahi var, sen yok diyorsun da var.
Sen bu tarafa at da annem bakar çamurun için.
Var bak, gördün mü nasıl iyi olmuş? Bak bak bak, gördün mü?
Oğlum aynı yok.
Var annem var.
Ora komple var mesela.
Bak var, gördün mü? Yok değil mi atıyordun sen oraya? Allah nasıl yok?
İpi oldu. Gerçi bir şey çıkmıyor bunları yıkayınca da.
Şöyle pazara gidiyor ya Meyra.
He. Biraz uzaktan yap da. <laughs> Vuracaktı.
Ay hiç koku değilmiş, ince hep.
He, hep ince.
Ne?
Yok.
Bence toprak sıkı olduğundan anne. Bazıları çıkmış, bazıları çıkmamış.
Hadi at onu da Yusuf. Bana doğru atsana. Yok şu oradan bille sen Yusuf. O uçtan.
Buradan.
Şu orayı he.
Buradan.
Bir de orayı bille tam. Ayağın oraya kadar bille. Evet arkadaşlar. Biz Enes'le gittik. Şöyle çıtlığımızı aldık geldik. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Dursun olmaz mı? Annem dursun Hasan, ben pek bilmedim durmayı.
Çıtlık kokumuzu.
Onu buraya koy işte anne, daha yeni götürdü bile.
Ondan sonra. Çayı da Hümeyra tüpe götürmüş. Ben de diyorum ki lan diyorum annemin tüpü bittiydi Hümüş diyor. Yakarık da sonra. Hı.
Ne yap lan ne? Tamam bekle, sakin ol. İnşallah dur.
Yusuf yağ istedi arkadaşlar. Ona da yağ getirdik şöyle.
Ay nasıl korktum işte.
Çıtlık kokumu aldım geldim. Hümeyra'm su istedi. Hümeyra'ma su doldurdum geldim.
Yusuf bir de küçüğünü bir içim ben.
Orada küçük şişeler varmış.
Yeşil nasılmış?
Hümüş dördümüze de doldurdum geldim.
Yeşil nasıl güzelmiş.
He, anneannene kalsın. Anneannesi ondan içer ya. Sobaya da kömür attık ya arkadaşlar, iyi yanıyor.
İçecek mi? Niye gözüme baktın?
Nasıl masum masum bakıyor çocuk.
Ablam dursun diye bakayım. Ben de annem bekliyorum.
Gelecek. Gelecek.
Benim bekleyin. Al sen oradan çek de ben durum istersen. Olmaz mı?
Ah.
Hı. Yusuf soğan da getirdim yersen.
O soydu ya mı?
Soğanı soydu mu?
Soydu. Bahar.
Aman görmedim ben onu vallahi.
Daha önce kendine nasıl şey yapacak harif.
<laughs> Adam çoban adam ya, biliriz bak. Görüyor musun Hümeyra?
Bunlar duvara sanmış.
Sen doğra. Hümüş nasıl doğrasın? Sen daha iyi doğra. Bak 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 bak.
Şimdi böyle bakacak değil mi? Yusuf dürünecek, biz de bakacak. Sen de kardeşinkine.
Enes Enes.
Toz biberimizi nem getirdin mi? İyi tut getirmiş.
Enes Yusuf bir ekmek de sadece bunu bıraktın işte.
İşte anne.
Ay acıktım dedi
Niye?
Anne işte orada.
ya. Hey annem gördüm gördüm.
Getirdim anne.
Onu ben soğanla koydum.
Ben haşladıydım arkadaşlar yumurtayı da şöyle Yusuf da fırına attı.
Niye alıyorsun ben ekmeği?
Keşke diyor anne diyor 3-4 de patates getirseydin de diyor onu atsa. Ben son zamanda fikir değişikliği yaptım.
Enes sen nasıl yiyeceksin? Yağ çalacak mısın sen?
Biraz ekmeğini büyük yapalım ablası.
Sesi.
Bir ekmeği al.
Olsun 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 böyle iyi böyle.
Ha.
İyi işte bir ekmek değil mi?
İyi.
Bir ekmeğin yarısı. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
İki tane yumurta arıyor ya. Birini beğeniyorum.
Yusuf dürümünü yapsın arkadaşlar. Şey sen de koyacaksın, çıtlık koku da koyacaksın Yusuf içine. O sevmez ya onun için.
O yemez. Niye içinde acı acı iyi gider Yusuf?
Aman aman adamın tadını bozar.
Ne tadını?
Allah Allah. Ana teyzen almış değil mi?
He, aldım nasıl sevindim diyor. Ben de pırasa mırasa zannediyorum diyor.
Şeyi de koyduk ya, pasayla koyduk ya, çamurunu aldık arkadaşlar da.
Şu mu kız?
Yusuf öyle etme. Önce yumurtayla beraber karıştır. Toz biberini at, tuzunu at.
Yağımı unutmuşsun.
Yağını en sonunda çalan işte.
Geç oraya çalar.
He alta çal. Ben de pişmez diyordum, hemen pişmiş la.
Çok bile pişmiş vallahi. Tüh.
Yusuf rafadan severmiş arkadaşlar. Biz de sevmediğimiz için bari pişmiş görüyor musun Meyda?
Yo iyi pişmiş.
Ben bile verdim.
Ya hinciye kadar pişerdi yani yumurtayı sobaya atsaydık anne.
Rafadan Tayfa değil mi anne?
Esas da. He?
Ha, şiir Rafadan Tayfa.
Rafadan o.
Vallahi. Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Bizlere afiyet olsun canlar. Bugün Kezban teyzeniz yok ama biz varık. Evinde misafirik. Kendi yok.
He.
Misafir olaraktan geldik buraya. Annem de olsa iyi olurdu ama.
Teyzem diyor tüh diyor keşke diyor sobayı da doldursaydım. Aklımdan geçti de diyor doldurup koymak diyor.
Canımız yok. Ellerine sağlık yine de her şeyimizi yapmış koymuş da.
Bilemedim diyor.
Ben de geldim iki odun koydum. Üstünden de bir kömür attım.
Dur öyle.
Çayımızı da demledik sobanın üstünde arkadaşlar. Lafı uzatmaya gerek yok. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın can dostlarım.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Enes'ciğim.
Destek vermeyin benim.
Evet.
Abone olun.
İşte unuttum ya. Görüşmek üzere.